Evet. Mekan burası.
Onun için buradayız zaten.
Tamam ikiye ayrılalım. Taş kafa sen benimle gel.
Tamam, ben de Zülfikar'la o zaman.
Ha bu arada sormayı unuttum ya, Meltem nasıl oldu?
İyi dedem iyi, selamı var. Hatta dedi ki ben de geleyim dedi. Dedim hava soğuk, ne işin var? Gelmedi.
Ha iyi, iyi demiş. Hadi.
Bakalım başka bir giriş var mıymış?
Açın bir dakika lütfen. Altıma yapacağım burada. Açın. Altıma yapacağım.
Ne var lan? Ne var?
Sıkıştım. Ya öyle değil ya, büyük.
Yap oğlum bir köşeye.
Çüş. Tuvalet yok mu burada?
Yürü lan yürü.
Biri var. Ha bak. Taş kafa. Şu herifi oyalayabilir misin?
Oyalasana sen.
Olur, öyle de olur, olur. Bravo.
Dur! Kimsin?
Abi merhaba. Ben dilenci değil. Varsa ücreti mukabilinde bir adet ağrı kesicinizi rica ediyorum.
Ne arıyorsun burada?
At mı la o? Dedem çaktırma. Arkanda at var.
Ne atı?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum sen?
Ya bacım kusura bakma. Bizde işler biraz spontan işliyor böyle. Gelişine çakıyoruz.
Allah Allah. Yapma bir daha.
Emredersin. Hmm, havalar. Arkadaş bütün istihbaratçıların böyle ya. Lan sen memur adamsın. Bu şeklin havan kime? Trinity. Bekle, bekle.